Öptüm, sevdim, alelleştim. Acem şalı ince bele, acem şalı. Bakışlar yaktın beni, bir bakışlar. Oynarsanız aynı benim. O yar zülfünü taralar, görürsen dinar. O yar zülfünü taralar, yalnız eline. Çıkmadan başa çık, kavran çıkma aşağı. Gittim serpe serpe yaylalar, yaylalar. Malum efendim, Edirne'miz Osmanlı İmparatorluğu'na başkentlik yapmış, nice medeniyete ev sahipliği yapmış, beşiği olmuş, çok müstesna, çok özel bir ilimiz. Sakinleriyle de dillere destan, misafirperverlikleri, çalışkanlıkları. Açılışında birlikte hemhal olmak nasip oldu. Marka şehir Edirne'mizin bugün de topraktan sofraya, Edirne'mizin muhteşem festivalinde buluştuk. Aslında ne yetiştiriyorsanız, neyi işliyorsanız, tarihinizle, kadim kültürünüzle bu asil coğrafya her şeyin en güzeline layık.
Edirne'mizin güzelliklerini biz tekrar hatırladık. Hem de Türkiye'nin her yerinden insanlar hem gelerek, ziyaret ederek hem de e, sosyal medya ve televizyonlardan Edirne'mizin saray mutfağını, Rumeli mutfağını bir kere daha yaşadılar. Ve bunu da gelecek nesillere kalıcı bir hale getirdik. Edirne Topraktan Sofraya kitabıyla beraber hem Rumeli mutfağını hem de e, saray mutfağını e, inşallah gelecek nesillere güzel bir bizlerden armağan olarak kaldı. Bu manada emeği geçen herkese şükranlarımızı sunuyoruz.
Topraktan Sofraya Edirne kitabımızın. Evet, çok kıymetli. Sayın Valim.